Hi guys millet, bugün sizlerle beraber arkadaşlar, bildiğiniz gibi arkadaşlar 2021'e giriyoruz. Bugün arkadaşlar hem Brawl Stars'ta kupa kasacağım hem de 2021'e girdiğimizde duygularımı anlatacağım arkadaşlar size. Hemen arkadaşlar başladık. Böyle bir Nita var. Ben ilk önce kaçacağım. Brock da var orada. Arkadaşlar hemen konumuza geçelim. 2021'de ben bu video şu an 2021'de çekmiyorum arkadaşlar. Şu an saat 23.41, yani arkadaşlar 12.41 geçiyor. Yani 31 Aralık şu an arkadaşlar. 1 Ocak'ta 2021'e gireceğiz. Ben de 2021'de videoyu yollamayı düşünüyorum da arkadaşlar. Ben 2021'e tam girdiğimizde ayrı bir video yollamayı düşünüyorum. Bu videoyu 2021'e girmeden önce yollayacağım. Bu video o yüzden biraz kısa olabilir. Yani uzun da yapabilirim. En fazla 5 dakika falan olur arkadaşlar bu video. İşte söyleyeceklerim böyle arkadaşlar. 2021'e girdiğimde mutlu olacağım. Arkadaşlar buna özel bir Gacha Life videosu da yollayacağım. 2021'e özel. Asıl ben şimdiden size bir haber vereyim. Gacha Life'da karakterimi değiştiriyorum arkadaşlar. Yeni bir karakter yapmayı düşünüyorum. Hatta yeni karakterim hazır arkadaşlar. Ben önceden yapmıştım. Onu kullanacağım. Ve Gacha Life'da yılbaşına yok arkadaşlar. Gacha Life'da da çekebilirim. Gacha Kulüp'te de. Ben Gacha Kulüp'te çekmeyi düşünüyorum. Gacha Kulüp'te çünkü yeni karakterim. Gacha Kulüp'te yeni karakterimi tasarlayacağım. Hatta tasarladım. Ben onu 2021'e göre giydireceğim arkadaşlar. Zaten videonun içinde 2021'e göre giydireceğim. Şu an ben videonun konusunu size zaten anlattım. Videoyu izlemek isterseniz izleyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü detaylı bir şekilde fazla anlatmadım. Orada da biraz düşüncelerimi söyleyeceğim arkadaşlar. 2021 hakkında ne düşünüyorum diyecekseniz arkadaşlar benim 2021'e girmek benim için mutluluk olacak. Çünkü 2000 her sene atlıyor arkadaşlar. Ben de her yılbaşılarını seviyorum. Bu sene de benim için güzel geçti arkadaşlar. Tabi her sene benim için güzel geçiyor. O yüzden ben her sene mutlu oluyorum. Benim için her sene önemli.
Benim söylediklerim bu kadar arkadaşlar. Şu an oyunumdaki maçı izleyebilirsiniz. Aslında biraz daha konuşabilirim. Şu anlık ama herhalde Darryl ile Dynamike takım olmuştu. Darley'in arkadaşı öldü arkadaşlar. Şu an arkadaşlar ben iki tane maç girmeyi düşünüyorum. Bu son maç. Ben şöyle hemen kaçacağım. Ben ilk ikiye girmek istiyorum. O yüzden biraz buralarda duracağım. Kesin Darryl kaçacak. Ben de elimden geldiği kadar kaçmaya çalışacağım. Evet. Tam %100 öldük şimdi arkadaşlar. Süper güç aslında zaten alana gider. Aa, aksesuar varmış. Arkadaşlar şu an görevler de tamamlamaya çalışıyorum. Gördüğünüz üzere kardeşim de yılbaşımız kutlu olsun, I love you, sizi seviyorum diye video gönderdi gördüğünüz gibi. İşte böyle arkadaşlar, ben de Gacha Life'de böyle video göndereceğim. Sezonda bitirmeyi düşünüyorum. Arkadaşlar kaç güne bitiririm bir fikrim yok. Ama bütün görevlerimi tamamlayacağım. Arkadaşlar 15.000 kupa olduğum videosu da yakında gelecek. Burada gördüğünüz gibi 14.831 kupayım. Arkadaşlar toplam 70. Buradan 70 rütbeye geldiğimde bakalım kaç mega kutumuz olacak arkadaşlar. Ben onu saymak istiyorum. Yeni yılda kaç kutu açacağız? Yeni yıl demeyeyim de 2021'lerde işte Ocak ayında falan. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10. Burada da 11 12. Bunu da sayarsak arkadaşlar 13. Arkadaşlar ben böyle yıldız puanlarını biriktiriyorum. Beyaz Mecha Bo'yu alacağım arkadaşlar. Onun da videosu gelebilir. Tabi biriktiriyorum. Şu anlık 5885 var. Gördüğünüz gibi sadece iki karakterim zaten. 18 rütbe falan. Ya da 18-17. Evet arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadardı. Sonra görüşürüz ve bay bay.